Yok açmıyor. Açmaz yani.
Ya tamam merak etme açar şimdi. O bana ulaşamayınca böyle trip atıyor, yapar 2 saate kendine gelir. Hep böyleydi zaten. Annesinden almış bu huyunu. Böyle ne zaman sevdiklerine bir şey olacağını düşünse en kötü senaryoyu düşünür. Bir keresinde bana ulaşamayınca bütün hastanelere dolaşmıştı manyak.
Biz oradan oraya panikle koştururken sen Sedef'le Longo...
Stop. Ne alaka şu an?
Tamam lütfen bir an önce eve gidebilir miyiz? Fadi'yi daha fazla zor durumda bırakmak istemiyorum. Defneler de sanıyor beni.
Ay Defne, haberleri gördün mü?
Sen bile gördüğüne göre Mehpuş, gördüm tabii ki. Bak bak hareketlere bak. Aslı odasında mı?
Bilmem. Bir baksana.
Arkadaşım sen Aslı'nın asistanı değil misin? Ne demek bilmem. Kulaklıkla doğdu sanki.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Hı, aradığınız kişiye ulaşılamıyor. Ulaşılamaz tabii. Yok, o da yok zaten. Lazım olunca hepiniz kaybolun.
Kemal Bey burada mı?
Son röportajda yalanlamışlardı.
Bu konu hakkında bir açıklama yapmayacak mısınız?
Arkadaşlar yok böyle bir şey. Kemal Bey de Yaz Hanım da burada yoklar. Ama lütfen artık rica ediyorum, güvenliği aramak zorunda kalacağım.
Neredeler? Haberin var mı?
Kendileri inzivada mı?
Maalesef Kemal Bey de Yaz'a da ulaşamadım.
Kızım, Aslı.
Bunlardan fırsat mı kaldı?
Beraber görünmek istemiyorlar mı?
Bir açıklama yapmayacak mısınız? Yoksa beraber çiftlik evindeler. Yeni bir aşk mı doğuyor?
Efendim tatlım.
Aslı neredesiniz? Kafayı yiyeceğim. Yazı arıyorum, telefonu kapalı. Sen yoksun, <laughs> Murat yok, Kemal yok.
Defneciğim sakin olur musun? Yani sana da günaydın hatta. Merhaba.
Ha, senin haberlerden bilgin yok. <laughs> Anlaşıldı rahatlığından.
Ne oldu?
Şu anda tüm magazin basını Kemal ve Yaz'ın aşkını konuşuyor. Hemen gelmen lazım. Yani yalanlama mı yapacaksın, hukuki bir süreç mi başlatacaksın, ne yapacaksan artık.
Tamam tatlım, ben gelince ilgileneceğim.
Kim?
Defne, yok önemli bir şey değil zaten.
Tamam ben biraz ileride inebilir miyim?
Yaz evin önünde bırakırım. Yürüme boşuna.
Peki.
Önemli olan kar zarar ilişkisi. Ama ne yazık ki bunun hesabı sende yok. Çünkü nasıl oluyor bilmiyorum ama her seferinde bütçeyi aşıyorsun.
Aslında ne iş var bu arkadaşların burada?
Ne bileyim Kemal, üzerimizi değiştirmek için eve uğradık. Ne olmuş olabilir ki?
Kemal Bey, Yaz Hanım'la Sapanca'da çiftlik evinde romantik bir gece geçirdiğiniz doğru mu?
Yeni ilişkiniz hakkınızda neler söyleyeceksiniz? Yaz Hanım neden gelmedi? Beraber gözükmek istemiyor musunuz?
Arkadaşlar aşk falan yok. Ne diyorsunuz?
Kemal Bey,
Kahretsin ya. Tam her şey düzelmişken şu olanlara bir bak.
Kemal.
Ne oluyor?
Hakikaten bunu nasıl başarıyorsun ya?
Neyi?
Hiçbir şeyden haberin yok. Al. Rakamlardan başka bir şey görmüyorsun.
Cidden mi ya?
Yok kapalı, kapalı. Bak bu haberi kim yaptıysa buluyorsun, tamam mı Aslı? Kim yaptıysa en yüksek tazminatı açıyorsun. Anlaşıldı mı?
Tamam tatlım. Ben haberi yapanı bulurum. En yüksek tazminat davasını da açarım. Bu konuda zorlanacağımı düşünmüyorum. Da. Kemal, bu haberin hiç mi gerçeklik payı yok? Ya biri görüp sizi fotoğrafladıysa? Hı? Şimdiki yalanlamamız sonra rezil olmamıza sebep olmasın. O tazminatı biz ödem...
Yine kızın da başını derde soktu.
Of.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar.
Niye geldin sen?
Yaz evdeyse bir konuşabilir miyim?
Yaz yok. Tamam mı? Sen de yok olsan iyi olur. Buralarda dolanmasan senin sağlığın için daha hayırlı.
Fadi lütfen. Yaz nereye gitti söyler misin? Konuşmam lazım.
Ya ben ne diyorum, sen hala yaz diyorsun ya. Ya bıraksan mı artık şu kızın peşini? Vallahi sebep olacaksın diye korkuyorum.
Bak benim amacım başka. Gerçekten bir konuşmam lazım Yaz'la lütfen.
Sizin bu şarkı meseleniz yüzünden kızın annesiyle arası açıldı biliyor musun sen? Herkese rezil oldu. Bak benden sana bir tavsiye. Eğer sen Yaz'ı gerçekten biraz olsun düşünüyorsan kızın peşini bırakırsın.
Bırakamam. Artık. Bırakamam Fadi.
Sebep? Ya niye bırakamıyormuşsun söyle. Alt tarafı bir iş değil mi bu ya? Bir tane şarkı çıkarmasın.
Değil işte Fadi. Anla artık.
Anladım. Anladım ama başka bir şey olmasa daha iyi olur biliyor musun Kemal? Yaz senin bildiğin gibi bir kız değil.
Biliyorum, farkındayım.
Farkındasın. Ben de farkındayım. Senin takıldığın kızları görüyorum ben. Hatta bir tanesiyle yan yana oturdum biliyorsun. Yaz öyle biri değil Kemal.
Kimle konuşuyorsun Fadime?
Komşu gelmiş abla, önemli biri değil.
Canan, Yaz uğradın mı buraya?
Hı hı, içeride hala.
Aşkım yani ama sen de daldan dala daldan dala. Bir bari yalanın birini bitirseydin.
Defneciğim, Semra kaynana gibi ne öyle daldan dala daldan dala?
Aslıcığım Defne'ye şunu söylemeye çalışıyor. Biz bu yalanı bir yapalım, bitirelim bir. Sen şimdi diğer yalana bir dahaki ay geç. Hemen yalan söyleme falan. Sen beni çok geriyorsun.
Burada oldun diye söylemedin.
Aa, kuru iftira, buradayım dedim.
2 dakika konuşalım mı?
Ay gel otur. Kızlar yabancı değil sonuçta. Konuya hakimler. Hiç mi bir şey gelmiyor aklınıza ya? Böyle bir fikir, bir şey olur.
Söyleyelim. Gideyim annenle konuşayım, olmaz mı?
Doğru. Benim hiç aklıma gelmedi. Olur mu öyle şey ya? Söyleyemeyiz. Neymiş hem gerçekler?
Bir şey yaşamadığımızı, o haberlerin yalan olduğunu.
Yok. Ben zaten Kemal'in sevgilisi var dedim. Ama annem bana inanmıyor.
Benim üstümdeki yükler malum. İstersen karıştırmayalım iyice. Her şey birbirine girmesin.
Hiç bana yardımcı olmuyorsun. Buldum. Sana sevgili bulacağız.
Nasıl yani?
Aklından ne geçiyor şu an tam olarak?
Kafamda çok hoş şeyler var. Sana sevgili bulacağız bir tane. Ama bu kız annemin tanıdığı, annemin inanabileceği ve güvenebileceği biri olması gerekiyor.
Ben?
Hı hı.
Aa, ay, ay yok artık. Yaz. Emine teyze böyle bir şeye inanmaz zaten.
İnanmaz.
İnanmaz.
Annemin tanıdığı, inanabileceği ve güvendiği biri. Kim acaba? Hep beraber düşünelim. Buldum. Aslı.
<laughs> Ben mi?
Evet.
Yani benden Kemal'in sevgilisi olmamı mı istiyorsun Yaz?
Aslı vallahi senden başka güvenecek kimsem yok. Bak senin olman lazım. Annem seni tanıyor, inanıyor, güveniyor. İşte bütün kriterlere uyuyorsun.
Ay ben şimdi bilemedim ki nasıl olur yani.
Yok bence hiç gerek yok, saçma bir fikir bu. Direkt ben annenle konuşayım, konuyu kapatalım, olmaz mı?
Tabii ki de. Bu da bir seçenek. Gidip anlatabilirsin. Böylelikle son sözlerini de duymuş oluruz <laughs> önceden, değil mi? Olmaz. Bu olacak dedim. Ben size detayları anlatırım.
Hadi madem senin için yapayım.
Aşkımsın. Bak görüyorsun değil mi? İyi ki varım. Allah beni başımdan eksik etmesin. Şurada kendimle gurur duymaya gidiyorum.
Haklı vallahi. Emine teyzeden ben de korkmuştum.
Ay ben de bilemedim ki şimdi nasıl yapacağım.
Şuraya oturalım mı ya? Vallahi dilim tamam.
Daha ne yaşasın?
Ama dilim tamam kurudu sabahtan beri.
Zaten
Bir limonata içelim.
Hazır mısın?
Ya bence 12 falan.
Ya sizin bunların ne işi var ya?
Murat, ne oldu? Niye öyle baktın?
Yo iyiyim. Sadece onların burada olmasını beklemiyordum. Biraz şaşırdım.
Ya o zaman çağıralım gelsinler. Doğru düzgün tanışamadık.
Şimdi ailesiyle ya. Sonra tanıştırırım ben sizi sonra, olur mu?
Peki.
Hadi bakalım. Hakkını verelim şu işin.
Seve seve.
Sema abla geç. Geç bakalım. Merhabalar, bize 3 tane soğuk buz gibi limonata. Teşekkür ederim. Şimdi ferahlarız. Ben bir oturamadım ya. Anne kahretsin. Anne buradalar. Kim? Hemen gitmemiz lazım. Kalk kalk.
Nereye gidiyoruz kızım? Şimdi geldik daha.
Kemal Bey ile Aslı burada. Bir ilişkileri var ve bunu gizliyorlar ya. Bizi görürlerse utanırlar. Biz görünmeden gidelim.
Bir dakika ya. Nasıl ilişkiyi gizlemek bu böyle? Kızın elini tutuyor. Öptü.
Ya Kemal.
Ya bırak, kızarım bak.
Üzülsem, sevinsem bilemedim.
Uy, ha bu bizim damat Murat değil miydi?
Ne? Evet, o.
Bu yanına kimdi öyle krita krita konuşan?
Alice. Diğer şirketin müdürü.
O bir de elini tuttu.
Ama yuh artık canım, ne alakası var?
Her şey iyi olacak. Bana güven. Hem burada hem Amerika için çok iyi olacak. Bana güven. Tamam mı?
Aa, Yaz. Emine teyzeciğim. Aa, tesadüfe bak. Tatlım, ne haber?
İyiyiz aşkım.
Ay Emine teyzeciğim. Nasılsınız?
İyiyim güzel kız, sen nasılsın?
İyiyim. Ay kusura bakmayın. Sizi gelip ziyaret edemedim. Çok yoğun şirket malum.
Aa, işinize bakın kızım siz.
Ha, biz de Kemal'le kahvaltıya gelmiştik.
Gördük el ele.
Aa, Sema abla yapma.
Ha, hadi gelin beraber oturalım.
Yok sağ ol.
Aşkım çok sağ ol. Biz bir limonata içip kalkacağız zaten. Siz gerçekten rahat edin. Biz yokmuş gibi.
Ama olmaz ki böyle siz yokmuş gibi. Hadi.
Ah. Kemal de geldi. Ya ne oluyor?
Emine anneciğim nasılsınız? İyi misiniz?
İyi.
Yoksa bu aile tanışması.
Yok canım.
Hayır bu olmaz. Kemal'le konuşmam lazım mecbur.
Sonra konuşursun. Hiç, şu an hiç sırası değil bence.
Çok özür diliyorum. Gerçekten biliyorum yazda çıkan haberler bizden bağımsız gelişti. Çok mahcup oldum size karşı. Özür dilerim. Esna nerede?
Aşkım, gerilme ne olur. Emine teyze bizim de annemiz sayılır. Yani ilişkimizi herkesten saklayabiliriz ama ondan saklamamıza gerek yok. Emine teyzeciğim, gördüğünüz gibi işte bütün haberler yalan. Benim Kemal'imi kimseye kaptırmaya niyetim yok.
Biz daha fazla mahcup olmadan gidelim. Var mı bir isteğiniz benden?
Var. Kızımın arkadaşı harcama. Fena yaparım. Yakarım seni.
Emriniz olur, emriniz olur.
Afiyet olsun, görüşürüz.
Görüşürüz Yaz kardeş.
Görüşürüz Kemal Bey abi.
Ben bir gideyim, selam vereyim. Malum Türk adetleri. <clears throat> Emine anneciğim.
Senin ne işin var burada?
Ben Smile Müziğin müdürüyle bir toplantıdaydık. Asıl sizin ne işiniz var ya? Siz neden buradasınız?
Öncelikle merhaba Muratçığım. İş konuşuyorsunuz. Dışarılarda.
El ele.
El ele.
Öncelikle el ele değildik ve biz zaten toplantılarımızı dışarıda da yaparız. Sen bunu biliyorsun Yaz.
El ele.
El ele. Muratçığım. Canım benim gel bakayım şöyle. Ben seni şimdi burada ailemin yanında rencide etmek istemiyorum. Ama Alice kim? Canım benim kim? 3 gün önce tanıdığın kız ya. Oluyor mu? Olmuyor öyle şeyler değil mi?
Yazcığım, Alice'i tanımıyormuş gibi konuşma istersen.
Ha ben tanımıyorum Alice'i. Kimdir necidir bilmem. Ben seni tanıyorum. Kendine çeki düzen versen iyi olur.
Tabii karıcığım da sen ciddi misin?
Benim şaka yapar gibi bir halim mi var acaba? Ha Murat? Ne işiniz var sizin el ele göz göze diz dize işmiş yok. Öyle iş mi olur? Kalkmış kadın Amerikalardan gelmiş milletin kocasını ayartmaya çalışıyor. Bak böğrünüzü deşerim ha.
Şişt, Gülbeyaz. Yavaş, ayıp. Herkes bize bakacak. Çocuk iş toplantısındayım diyor. Allah Allah. Kendine dikkat et. Hayır beni de sinirlendiriyorsun. Celalleneceğim karıyı şimdi.
Ay aman Emine anneciğim, aman beni de hırslandırıyorsun.
Çizer. Çekil önümden.
Kadını da celallendiriyorsun, kadını da celallendiriyorsun.
Sus. Susar mısın? Çekil lavaboya gideceğim.
O zaman ben de toplantıya döneyim Emine anneciğim. Bir ihtiyacın olursa ben buradayım zaten.
Sağ ol canım, sağ ol. Hadi. Dikkat et, gözüm üstünde.
Tabii.
Merhaba, merhaba.
Yazcığım nasılsın?
İyi, ne yapıyorsunuz burada?
Çok iyiyiz, harikayız. <laughs>
Harikasınız, ne güzel.
Aynen. Zaten Murat'cığım artık bizimle çalışacak.
Hı?
Yani Smile Music transfer etti sayılır. Kutluyoruz.
Neden böyle bir şey yaptın?
Öyle gerekti.
Öyle gerekti. Anladım.
Gülbeyaz. Bu Kemal'le Aslı sevgili mi değil mi?
Sevgililer anne işte gördün. Allah Allah.
Doğruyu söyle.
Ya el ele çıktılar ya.
El ele çıkmak yetmez. Murat da burada.
Sen bana oyun mu kurdun?
Anne yok, ne oyunu? Murat da burada dediğin gibi. Hep gelirler buraya. Tesadüf hepsi.
Ama Neriman Hanım öyle demiyor.
Ne diyor anne ya?
Bunlar sevgili diyor. Onlar üniversitede sevgiliydi diyor. Dünya bir araya gelir ama onlar bir araya gelemez diyor.
Üniversite mi?
Evet.
Anlamadım ben.
Evet. Üniversitede beraberlermiş. Sevgiliymiş yani. Çok iyiymiş araları. Büyük aşk. Sevgili. İkisi.
Ben Murat'a bakayım.
Dersen git.
Kemal'le arkadaşlığımızı biliyorsun. Yıllar geçince birbirinin her şeyi oluveriyorsun.
Bak, tamam. Son kez soruyorum. Kemal'le ilgili bilmem gereken başka bir şey var mı? Biliyordun.
Yaz, hayır. Yaz. Yaz.
Dokunma.
Yaz.
Siz bana yalan söylediniz.
Anlamadım tatlım, ne yalanı?
Ne zaman söyleyecektiniz sevgili olduğunuzu? Ha? Sen benim dostumdun. Sen benim arkadaşımdın ya. Ben sana her şeyimi anlattım, içimi açtım, en özellerimi söyledim. Ben sana Kemal'i anlattım. Niye yaptın ya bunu bana? Bana bunu sen niye yaptın?
Yaz çocuktuk çok
Yaz.
O pijamalar, fotoğraflar.
eskiden.
Ben salağım. Ben aptalım ki size inandım. Ne kadar zekalıymışım hiç anlamadım bile.
Yaz, bak bir izin ver anlatayım. Çok eskidendi, yaşandı ve bitti.
Bitmemiş. Bitmemiş.
Yaz bir dinler misin? Bitti
Aslı
Yaz
diyorum.
bitmemiş. Ya gözümle gördüm diyorum.
eski diyorum bitti.
Ben de diyorum ne güzel oynuyorlar ya.
Gülbeyaz.
Ne kadar güzel oynuyorlar. Hepsi gerçekmiş. Kandırılmışım ben.
Gülbeyaz.
Yeter. Yeter, üstüme gelmeyin artık. Hepinizden bunaldım. Hepinizden bıktım.
Ben en çok sana güvenmiştim.
Yaz.
Hepsi boşunaymış.
Yaz çocuktuk.
Hiçbirinizi görmek dahi istemiyorum.
Ulan koşsana karının peşine damat.
Damat.
Karının?
Damat?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.